Derdin neydi? Haydi ay diyorum benim. De. Derdin neydi? Söyle bana derdini. Beyefendi herhalde yol kendini sanetti. Koy verdi yetkimizde. Allah var mı? Sağ Senin Allah'ın var. Allah. Peki. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Sus, sus bak şuraya seni geç. Seni öldürsün sus, Allah. Şuraya geç. Ne dersin? Şikayetçiyim. Tamam sus peki. Beni tamam. ölüme tamam. teşhis ettin. üstüne bakın. Üstüne sen <laughs> oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekrar da yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da Bene çarptı, beni yanan ışıkta. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hay tamam ben zaroşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım hadi, hadi. Dayı inşallah Murat tamam. Yüzün gözün gülmez de. İnşallah kanunu çiğneyen sensin. Suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı. Araba, Ana. Tekerim bir şey yok. Ana. Karımız ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyor? <laughs> <laughs> Tekerim yok da yok oraya kadar gidiyor ya.